Turist kalabalıklarından uzak, gizli cennetlere hazır mısın? Paris, Roma, Londra'yı biliyorsun. Peki ya saklı kalmış Avrupa köşeleri? Hallstatt, Avusturya. Masalsı göl ve dağ manzarası ile Alp dağlarının eteğinde tablo gibi gölüyle huzuru yakala. Mostar, Bosna Hersek. Osmanlı'dan izler, nefes kesen tarihi köprü ve nehir görüntüleriyle tam bir kültür harmanı. Rovinj, Hırvatistan. Renkli evler, Adriyatik kıyısı, dar sokaklar, balık restoranları ve efsane gün batımları. Colmar, Fransa. Masal kasabasını andıran ahşap evler, çiçekli sokaklar, bu şehir Küçük Venedik diye de anılıyor. Kanalları ve şaraplarıyla ünlü. Kotor, Karadağ. Dağların arasına sıkışan muhteşem bir körfez, ortaçağ surları, dar sokaklar. Bir nevi Akdeniz'in saklı incisi. Giethoorn, Hollanda. Kanallar, köprüler ve teknelerin olduğu masalsı köy, arabadan çok kayık var. Sessizliğin ve dinginliğin adresi. Sintra, Portekiz. Saray ve kale manzaraları, masalsı saraylar, efsane ormanlar. Lizbon'a bir adım uzakta rüya gibi. Reine, Norveç, fiyortlar, kırmızı balıkçı evleri, kuzey ışıkları altında balıkçı kasabası deneyimi, sükunetin zirvesi. Albarracin, İspanya, sarp kayalıklar üzerindeki pembe tonlu evler, tarihi surlar, Orta Çağ dokusunu koruyan bir tepe kasabası. İspanya'nın gizli hazinesi. Rila Manastırı, Bulgaristan. Dağların ortasında görkemli bir manastır kompleksi, UNESCO mirası, fresklerle dolu duvarlar. Doğa ve tarihin müthiş uyumu. Saklı hazineler, gezgin ruhlar buraya. Kalabalık tur otobüslerinden uzaklaşıp kendi masalında yol almak isteyenlere birebir. Peki bu gizli cennetlerden hangisi ilk rotan olurdu? Yorumlarda paylaş. Daha fazla saklı rota ve gezi önerisi için abone ol, beğen ve paylaş. Belki bir gün bu masalsı yerlerde buluşuruz.